O nedir?
Takmayacak mısın?
Biliyor musun Sanskar? Ölümün bile bizi ayıramayacağını hissediyorum. Aşkımızla gurur duyuyorum. Bu olanlar yüzünden çok korktum ben.
Neden? Korkmana ne gerek var ki? Olabilecekleri düşünme Swara. Sonucun iyi olduğunu düşün. Bütün o olanlardan sonra bile hala beraberiz. Bu hiç kimsenin bizi ayıramayacağını kanıtlıyor.
Lütfen Sanskar. Lütfen ayrılıktan bahsetme. Seni kaybetme düşüncesi bile beni korkutmaya yetiyor. Bir daha seni kaybetmek istemiyorum. Sana bir şey olursa ölürüm ben.
Hayır.
Sanskar, Sahil'e güvenip sana el kaldırdım ben. Bunu sana nasıl yapabildim ben?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hafızanı kaybetmenden faydalandığımı sandın.
Evet Sanskar, ama yine de bunu anlamıyorum. Hayatımı kurtaran insan nasıl bu kadar adi olabilir? Onu iyi biri sanmıştım ama...
İnsanların niyetleri zamanla değişebilir Swara.
Doğru söylüyorsun Sanskar. O niyetini değiştirmiş.
Ne oldu? Neye daldın?
Sanskar, sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
Sanskar.
Sanskar, Swara. Eğer konuşmanız bittiyse hemen aşağı inin ikiniz de. Ablam çağırıyor. Bu akşam hep birlikte tören yapmamızı istiyor. Hemen gelin siz.
Aa, tamam anne, birazdan geliriz. Tamam.
Hayır Sanskar, hemen diyorsam hemen gelmeniz gerek oğlum. Bak Sanskar, zaten kafam hiç yerinde değil. Parinita hala eve gelmedi. Annesinin evine gideceğini söyledi ama bak hala gelmedi işte. Göstereceğim o kıza. Aman, bu zamanlarda çok oluyor o. Sanskar çabuk inin aşağı. Yoksa ablam size de kızar ha. Ben Ragini ile Lakşya'yı çağırmaya gidiyorum şimdi. Siz de geç kalmayın sakın.
Swara, sen yüzünü yıka.
Peki.